E, zamana mı, zaman bilincine mi daha çok ihtiyacımız var, mekan bilincine mi daha çok ihtiyacımız var?
Hiç öyle bir ayrım yapamayız çünkü o her ikisi de bizim insanın diğer canlılardan ayrılan önemli bir özelliği. Şimdi ön beyin hasar gördüğünde bu bahsettiğiniz şeyleri kaybediyoruz. Mesela öleceğini bilen tek canlıyız. Geçmiş travması taşıyan tek canlıyız. Bu geniş zaman algısı ve aynı zamanda mekansal bağlam, o anıların nerede yaşandığı, nasıl yapıldığı bizim hep ön beynimizle ilgili gibi gözüküyor. Çünkü oraya hasar verme, tümör vesaire durumlarında bu algı kaybediyor. Mesela işte lobotomi diye bir şey yapılmış bin dokuz yüz otuzlarda kırklarda. İnsanların ön beyinleri kesilmiş. Gelecek endişesi falan hiç kalmamış tiplerde. Böyle depresyon, depresyonda zırt pırt uygulamaya başlamışlar onu. Sonra adama Nobel verip geri aldılar bir de o Freeman diye bir arkadaş yapmış bunu işte. Meslekten falan men edildi sonra. Zira yani onun yasaklanmasının sebebi artık bu işte ilaçlar çıktı artık. Kimyasal lobotomi dediğimiz bir şey yapabiliyorsunuz. Yani o devreleri işte bugün daha uysal olan antidepresanlar falan onların torunları. O tip ilaçlarla yapabildiğimiz için artık ön beyin bağlantısı kesmiyoruz. Bu her ikisinin yani zaman ve mekan algısının doğru çalışması biz insana işte o biraz önce bahsettiğimiz anormal özelliği veriyor. Soyut düşünce, gelecek için hayal ve plan kurabilme ve herhangi bir ortamı kendine uydurabilme. Demin o yarım kalmıştı, tam bu vesileyle tamamlayayım. Dediniz ya niye insan böyle oldu? Bakınız her canlı belli bir ortama spesifik adaptasyonu var, insanın yok.
Buna girmeden, siz buna girmeden bir e, e, peki ama şunu şunu da e, söyleyeyim.
Aynı konu ama aynı aynısıyla ilgili. Hı.
Çünkü artık e, yeni bilimsel gelişmelerle e, hem işte e, e, yani yeni bilimsel gelişmelerle şunu kastediyorum. Bizde de e, çok e, söz konusu ettik. Diyelim ki e, kuantum mekaniğini açıklarken ya da işte herkesin hayret ettiği tırnak içinde e, Matrix filminin e, ilk yarım saati içerisinde e, dedi ki e, e, bizim oğlana, Neo'ya, ondan sonra dedi ki ne neredeyim diye sorma, hangi zamandayım diye sor.
Simülasyon şey.
Yani e, zamanı mekanlaştırmayı, zamanı evet. oturduğumuz, içinde yaşadığımız, tutunduğumuz şeyin zaman olması ve mekanı mekandan artık konuşmamak gibi <clears throat> bir şeyden e, söz ediyoruz. Ve işte son e, her programda konu ettiğim ve ismini öğrenmemekte ısrar ettiğim o uzun beyaz saçlı e, Japon'un e, evet onun işte yahu aslında bu e, elektronlar birbirini itiyor da o yüzden biz bir takım e, kütlesel kü, hisler var dokunma hissimizde ya da evet.
Michio Kaku.
görmeyle bir kütleden söz ediyoruz. Aslında e, kitle kütle yok Onun için biz bir boşlukta asılmış olarak yaşıyoruz falan. Ben de her seferinde şey diyorum, o kafanı bir çarpacağım masaya, bak bakalım e, kütle var mıymış yok muymuş diye.
Evet. Aslında şey, e, başka bir nedeni daha var onun.
Yani, yani o dolayısıyla biz yeni bilimsel konuşmalar hep mekansızlaştırma üzerine geçiyor. Buna ne diyorsunuz?
Ya çünkü bunların hepsi, şimdi biz bir heyecanımız var, o da şu. Matrix filminin senaryosunu yazdıran da budur zaten. Ya biz nörofizyolojik olarak çok net biliyoruz ki şu anda kimsenin gördüğü hiçbir şey gerçek değil. Yani yok demek değil bu. Dışarıda bir şey var ama zihinsel temsillerimizin içinde yaşıyoruz.
Ve hepimiz farklı görüyoruz.
Yani hepimiz farklı, muhtemelen farklı görüyoruz. Aynı mı farklı mı onu bilebilme yolumuz bile yok. Yani beynimize giden elektriksel sinyallerin her şey farklı.
Farklı duyuyoruz. Nasıl oluyor peki aynı şarkıları seviyoruz?
İşte
Siz gitar çalarken herkesin aynı anda hoşuna giden bir gitar solosunu nasıl üretebiliyorsunuz?
ha, adına muhtemelen dil dediğimiz şeyle bunu beceriyoruz.
Dille.
Lisan dediğimiz kalıplar sayesinde.
Mesela fotoğrafik olarak yeni dijital ekranların kalibre ediyoruz onları.
Algı kalıpları sayesinde.
Üzerine bir onu algılayan bir şey koyuyoruz.
Evet. Aynen.
Kalibrasyon ki standartize edebilmek için falan.
Evet. Aynen işte lisan bizde bu işlevi görüyor muhtemelen.
Halbuki değil. Kalibrasyon yok halbuki.
Yok tabii yani orada istatistiksel olarak ortalama insanın hoşuna gidecek bir şey sabitliyoruz biz onu.
Yani herkes aynı dilden anlıyor.
Bence zaman daha önemli.
Şöyle hiçbiri yok.
Çünkü e,
Hı.
Özür dilerim, hangisinin, tabii ki ilk sorduğum soru oydu ama bir
Tamam.
evet.
diğerini yok etmeye doğru gidiyoruz.
Evet. <laughs>
Evet.
Ya mekan, ama şöyle bir şey var.
Mekansızlaştırmaya gidiyor bilim şu anda.
Yani yine mutat mutat itirazlar olabilir.
Şimdi bazen bazen yaşlı arkadaşlar oturup öğlen yemeği yiyoruz zaman zaman. Bunlardan bir kısmı hayata veda ediyorlar. Evet, teker teker gideceğiz, hepimiz gideceğiz. Ee, bana söyledikleri bir laf olmuştur o dönemde onlardan bir tanesinin. Biliyor musun, geçmişten başka tutunacağımız bir şey kalmadı. Gelecek yok, bitti. Hayat sona eriyor. O anı yaşayamıyoruz, bir sürü sağlık sorunumuz var. Hep geçmişte yaşamak zorundayız. Yani bir psikolojik gerekçesi var bunun.
Hmm.
Yani geçmişe çok atıfta bulunduk. Alzheimer olmamız gerekmiyor. Geçmişte yaşamak zorunda kalıyoruz bir. İkincisi ölüm zamanla ilgili bir kavram. Aynı evde yaşarsınız ama belli bir zaman geldiğinde ölürsünüz. Dolayısıyla zaman konsepti bireyin psikolojisi için mekandan elbette daha önemli bir faktörmüş gibi geliyor bana.
Evet, beyin açısından bakarsak, affedersin. E, beyin açısından bakarsak ise e, bundan yirmi sene önceye kadar zaman ve mekanın ayrı ayrı bilgi türleri olduğu ve bir ayrı ayrı analiz edildiği, beynin farklı bölgeleri tarafından işlemlendiği ne inanılırken bu süre içinde özellikle yeni öğrenmeyle ilgili, yani yeni bilgi edinmeyle ilgili hipokampus denilen e, yan lobumuzun içindeki yeni kayıt merkezimizin içinde navigasyon işine yarayan ve bizim kafamızda koordinatları birleştiren <clears throat> hücrelerin olduğu anlaşıldı. Dolayısıyla bir şey öğrendiğimiz zaman, özellikle yeni bir şey öğrendiğimiz zaman farkında olalım veya olmayalım, hem zaman hem de mekan boyutuyla öğreniyoruz.
Evet.
Bunları birbirinden ayırmak falan söz konusu değil. Ve dolayısıyla buradan yola çıkarak e, şunu söyleyebiliyorum. Belli bir zaman diliminde, yani bu tabii gün, ay falan hafta değil ama belli bir devirde yaşamış insanlar beyin yapıları dolayısıyla geçmişi, geçmişte neler olduğunu asla anlayamazlar. Ki tarih kitaplarına yazılı olaylardan bahsediyorum ve dokümanlardan bahsediyorum.
Hı hı.
Geleceği ise hiçbir şekilde tahmin edemezler.
Hı hı.
Dolayısıyla <clears throat> insan beyni online çalışan ve yaşadığı canlılığını koruduğu sürece kayıt yapan, ona göre şeyler oluşturan, kavramlar oluşturan bir şeydir, organdır.
Hı.
Yani bizim ee, yaşam dilimlerimiz içinde e, değiştirdiğimiz kavramlara bakalım. Eski, eskiden çok normal gördüğümüz birçok kavram, zamanın nasıl geçtiği konusundaki algımız çok daha uzun bir algıydı. Bunların kısalması, yeni olayların gelmesi, adeta yeni bir ahlak elde etmemiz, yeni bir kültür elde etmemiz tamamen yaşadığımız süre içinde bizim yaşadıklarımızın bize kattığı şeyler.
Hı.